Hocam, şey başkanım, hocamız Okan Buruk size transfer raporu sundu mu? Transferde sayılı günler var. Bir de Gomis'in performansını soracağım. Güzel bir performansı var. Siz başkan olarak neler söylemek istersiniz?
Gomis'in performansını yorumlamaya ihtiyaç var mı? Bilmiyorum. Yani siz gazetecisiniz. Dolayısıyla e, son maçtaki e, performansını çok önemli buluyorum. Galatasaray'a büyük katkı vermiştir. Kupa maçlarında da öyle. Dolayısıyla Gomis e, Galatasaray Spor Kulübü'ne çok yakışan, Galatasaray Spor Kulübü'ne e, her şeyini veren bir sporcu. Efendiliğiyle, mütevazi davranışlarıyla öne çıkan bir sporcu. Dolayısıyla e, spor, yani bu öz, kişiliğinin yanında sportif manada da Galatasaray'a büyük destek olmuştur. Ben e, Gomis'in performansından son derece memnunum. İnşallah bu sezon Galatasaray'a büyük hizmetleri bulunacak. E, ondan sonraki dönemde de sezon sonu itibariyle değerlendirmemizi yaparız. Transferlerle ilgili evet bir, bir ara transfer dönemine giriyoruz. Ara transfer dönemi çok dikkat edilmesi gereken bir dönem. Bazı eksikliklerimiz var. Bu manada teknik kadronun ve hocamızın vereceği raporlarla e, yönetim kurulunun bu işin finansmanı açısından, bu işin e, hem güncel hem de ileriye dönük finansal projesini yapmak üzere ikisini birbirine çakıştırmak suretiyle transfer ihtiyacı olan noktalara yapacağız. Beraber çalışıyoruz. Dolayısıyla e, teknik kadromuz da çalışıyor. Yani e, detayları vermek istemiyorum ama çok ciddi bir çalışma içindeyiz. İki yönüyle. Sadece e, performans açısından değil ama çok dikkat etmemiz gereken kulübün bir de finansal yapısı var. Bu iki yapıyı çakıştırmak suretiyle gereken eksiklerimizi gidereceğiz. Güneyde iki tane takip ettiğimiz proje var. Galatasaray Spor Kulübü'nün bayrağını oralara da götüreceğiz. Bunu tabii devletten biz bu alanları bulduk. Kiralamak üzere de kendileriyle şu anda konuşuyoruz. İnşallah yakında bitireceğiz. Ee, bu tesisleşme hamlesinin yapılması Galatasaray'ın için olmazsa olmaz. Ama her branşta söylüyorum. Çünkü bizdeki en son tesisleşme hamlesi kırk beş sene evvel yapılmış. kırk beş seneden beri de bir şey yapılmamış.
Biz bunu kabul etmiyoruz yönetim kurulu arkadaşlarım olarak ve bu hamlenin e, sonuna kadar takipçisi oluyoruz. Biz başlatıyoruz. Yönetimler dönemsel. Bizden sonra gelen yönetimlerin de bu hamlelere devam ettirmesi için bunun en büyük takipçisi olacağız. Çünkü Galatasaray'ın misyonuna yakışır şekilde bu tesislere ihtiyacı var. Ee, onun için endişe etmeyin. Dediğin manada yelken içinde iki bölgede düşünüyoruz. İnşallah yakında onun da lansmanını gene buradan yaparız. Yelkende ilk ve son lansmanımız olmaz bu yani.
Başka sorumuz var mı? Buyurun.
E, Murat Akbaş, Fanatik Gazetesi. Başkanım, bu, bu sezon çok önemli. E, devre arasında e, Galatasaraylı oyunculara ciddi bir transfer teklifi gelirse ayrılacak oyuncu olabilir mi Galatasaray'ın çıkarları doğrultusunda?
Ya, şimdi transfer dönemi dendiği zaman da iki yönlü bir iş. Gelenler oluyor, gidenler oluyor. Şimdi onun için yani buradan biz şu gelecek, bu gelecek şekilde bir açıklama yapmam hiç doğru olmaz, özellikle şu dönemde. Ee, elbette ki bu bir devir daim. Eksiği olanlar gider, ihtiyaç olanlar gelir. Bu bugüne mahsus bir şey de değil. Yüzyıllardan beri bu böyle olmuş bir olay. Dolayısıyla şu kadarını söyleyeyim. Galatasaraylıların bu konuda endişe etmemesi lazım. Biz eksiğimizin de farkındayız, fazlamızın da farkındayız. Hepsinin bilincindeyiz yani. Çok sıkı takip ediyoruz. Özellikle e, sevgili Erden bir dakika bile e, şeyini, ilgisini Florya'dan kesmiyor. Devamlı hem teknik ekiple hem de e, benle olan irtibatı sayesinde bunun peşindeyiz. Özellikle Sportif A Ş'deki yönetim kurulu arkadaşlarım da bu konuda bilgilendiriliyor ve onların çabaları da, onların e, konuyla ilgili destekleri de çok önemli. E, o açıdan e, transfer sezonu zaten birkaç gün sonra açılmış olacak. Orada da hareketlerimiz, ne yapacağımız net olarak gözükecek. Bugün bir isim veyahut da mevki belirtmek son derece yanlış olur diye düşünüyorum.